Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gösterişi çok şık olan yıldız çiçeğimin yapım aşamalarını göstermeye çalışacağım. Bismillah diyerek modelimizi yapmaya başlayalım. Modelimizin orta göbek kısmını sihirli halka yöntemiyle yapacağız. İpimizi parmağımıza dolayarak düğüm atalım. Düğüm attıktan sonra buraya altı adet zürafa yapalım. Parmağında zürafa yapamayan arkadaşlar e, halkayı elinden çıkartıp da yapabilirler. altı adet zürafamızı yaptık. Şimdi parmağımızdan çıkartalım ve e, fazlalık bırakmış olduğumuz ipi çekerek yaptığımız zürafaları büzelim. İlk yapmış olduğumuz zürafaya düğüm atalım. Şöyle birleştirelim, araları ayrı olmasın. Düğümümüzü attık. Şimdi bir sıra boş döneceğiz etrafını. Düğümlerinizi sıkı atmaya çalışın. Zürafalarınızı da çok ufak yapmayın. Çok büyük de yapmayın. Başlangıç noktamıza geldik. Şu kısma birleştiriyoruz.
Etrafına bir sıra boş döndük. Şimdi iğnemin bağlı olduğu gözemeye üç adet pırpır yapıyorum. Yıldız çiçeğimizin yapraklarını sadece ortadan artırma tekniği ile yapacağız. üç adet pırpırımızı yaptık. Şimdi başa dönelim. İpi her geriye attığımızda şu kısımda bolluk bırakmayalım. Şimdi ilk gözemeye değil, yanındaki gözemeye batıyoruz. Ve bu orta zürafada, orta gözemede bir adet artırma yapıyorum. Tekrar başa dönüyorum. İlk zürafaya değil, ikinci zürafaya batıyoruz. Ve orta kısımda bir adet artırma yapıyoruz. Ve hemen diğer zürafaya geçiyoruz. Bir tane yakından göstereyim. İlk zürafaya değil, ikinci zürafa, yani başladığımız andan itibaren yaptığımız üç gözlemenin sayısını koruyarak toplamda yedi sıra çıkmış olacağız. Şimdi yanındaki zürafaya geçiyorum hemen. Bu üç sayısını yedi sıra çıkana kadar koruyacağız. Yanındaki zürafaya geçiyorum. Bir adet artırma yapıyorum ortada ve diğer zürafaya geçiyorum. Normalde bu yaprakları yaparken ben iki kez düğüm atıyordum. Ama bunda iki kez düğüm attığım zaman gözlemeler olduğundan daha ufak oluyor. O sebeple bu teknikte sadece bir kez doluyorum iğnemden ipimi. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Son bir sıra daha yapacağız.
İkinci zürafaya geçiyoruz hemen. Şu şekilde göstereyim. Orta kısımda bir artırma yapıyorum. Ve hemen üçüncü gözlemeye geçiyorum. Şimdi toplamda yedi sıra çıktım. Şimdi tekrar başa dönüyorum. iki bir yaparak yıldızımızın ilk yaprağını tamamlamış oluyoruz. Yıldızımızın ilk yaprağını tamamladım. Şimdi ben bu yapraktan diğer gördüğünüz beş zürafaya beş adet daha yapacağım. Yapraklarımın sayısını altıya tamamlayacağım. Yıldız çiçeğimizin yapraklarını altıya tamamladım. Şimdi kenarlarına kontür geçeceğim. Bu kontür geçerken arasında ip yürütmeyeceğim. Herhangi bir yaprağımızın şu kısmına ipimi düğüm atarak sabitliyorum. İlk kontürü geçerken altı yaprağımızın her gözlemesine zürafa yapacağız. Hiçbirini atlamadan. İlk baş kısmından başlayarak her birine zürafa yapacağız.
Son yaprağıma kadar kontürümü geçtim. Bu son yaprağımda yapmış olduğum teknikleri göstereceğim. Öncelikle geçiş yaparken son gözlemeye de zürafa yapıyoruz ve karşı yaprağın ilk zürafasına iğnemden ipimi bir kez dolayarak geçiş yapıyorum. İkisinin ortasına yapmış olduğum düğümde potluk olmaması için şimdi kaldığım yerden devam ediyorum zürafa yapmaya. Ta ki şuraya kadar zürafa yapmaya yanlardan devam edeceğim. Şu kısma geldik. Şimdi bir tane gözleme yapıyorum. Aynı zürafanın içerisine bir tane daha zürafa yaparak buraya sivrilik veriyorum. Şu düğümü de arkaya alabilirsek aldık. Şu şekilde şimdi bir sonraki gözlemeye batarak devam ediyorum. Bu şekilde. İlk sıramızı bitirdik, kontur işlemimizi. Şimdi ikinci sıraya geçeceğiz. Yani toplamda biz yıldızımızın üzerin, üzerinden, kenar kısımlarından üç kez kontur geçeceğiz. Bir kez kontur geçtiğimizde de modelimizi bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bu şekilde de çok güzel oluyor. Ama benim yapacağım modelde üç kez kontur geçeceğim. Şimdi yandaki yaprağın ilk zürafasına değil, bu kez ikinci zürafasına. Yani her döndüğümde bir zürafayı eksilterek geçeceğim. Şimdi aynı şekilde ilk zürafamı yaparken ne yaptıysam ikinci zürafamı yaparken de aynı şekilde devam edeceğim. Buradan kontur geçerken şu kısmı e, ikinci kontur geçtiğimde de sivrilik vereceğim. Yani zürafamın içine e, bir kez daha batacağım. Bu kısımda geçiş yaparken de ilk zürafaya değil ikinci zürafaya e, batarak geçiş yapacağım. Başlangıç noktasına geldik, şu kısma. Şimdi ikinci kez kontur geçtiğimizde e, her iki yaprağımızdan da birer zürafa atlayarak geçiş yapacağım. Şu şekilde.
Buradaki zürafamı atlıyorum ve yandaki yaprağımın ikinci zürafasına, ilk kontür geçtiğim iplerden bahsediyorum. İkinci zürafasına düğüm atıyorum. Ve bu şekilde kaldığım yerden kontür yapmaya devam ediyorum. İkinci sıra kontürümüzü de tamamladık. Şimdi aynı şekilde bir sıra daha döneceğim etrafında. Kontür geçerken her yaprağımdan ikinci zürafada ikinci kez kontür geçtiğimde birer zürafa atlayarak birleştiriyordum. Orayı birazdan göstereceğim ve artırma yapıyordum. Her iki dönüşte artırma yaptım uç kısımlarında. Bu son dönüşümde artırma yapmayacağım. Orayı da göstereceğim. Üçüncü dönüşümde de yaprağımdan diğer yaprağıma geçerken aynı şekilde bir zürafa bırakıyorum şu kısımda. Yandan da bir zürafa bırakıp diğer zürafaya geçiyorum. Geçerken yapraklarınızı biraz yakın tutun birbirinize. Düğüm attım ve kaldığım yerden zürafaya devam edeceğim. Uç kısma geldik. Her iki dönüşte e, buraya birer artırma yapmıştım sivrilik vermek için, ama bu son dönüşte artırma yapmıyoruz. Sivrilik vermiyoruz. Sivrilik vermek isteyen arkadaşlar artırma yapıp dönebilirler. Ben direkt yandaki gözlemeye batarak zürafama devam ediyorum kaldığım yerden bu şekilde. Evet arkadaşlar, yıldız çiçeğimizin kenarlarına üç kez kontür geçtik. Bu şekilde tamamladım. Şimdi orta göbeğin nasıl yapıldığını göstereceğim. Kenarlarına kontür geçtiğim ipimin aynı renginden elime ip alıyorum. Parmağıma sarıyorum. Ve buraya sekiz adet zürafa yapacağım.
Ve son zürafamı yapıyorum. Parmağınızdan çıkartın şimdi. Toplamda sekiz adet zürafa yaptım. Ee, fazlalık bırakmış olduğum ipi çekiyorum. İlk yapmış olduğum zürafaya iğnemi takarak düğüm atıyorum. Ve kenarlarına bir kat boş döneceğim. Bir nevi bu ortasındaki tomurcuk e, boru yöntemiyle yapılıyor. Zürafalarınızı fazla gerdirmeyin. Şu şekli alacak. Ve bu şekilde devam edeceğim. Şimdi şöyle hafiften katlıyorum ikiye ve yandan boru, boru tekniğiyle boru yapıyoruz bir nevi buraya. Her gözlemeye zürafa yaparak etrafında yedi sekiz sıra döneceğim. Bu sizin çiçeğin ortasına yapacağınız tomurcuğun ebatına göre değişir. Daha ufak isterseniz beş sıra dönün. Daha büyük olmasını isterseniz de yediden fazla dönün. Benim çiçeğimin ortasına yaptığım tomurcuk yedi sekiz sıra yeterli oluyor. Bu şekilde döne döne yukarıya doğru çıkacağız.
Bu orta göbeğindeki boruyu yaparken şu şekilde katlaya katlaya dönün. Katlamazsanız geniş bir şekilde yukarıya doğru çıkarsınız. O yüzden her dön-, döndüğünüzde, dönüş yaptığınızda bu şekilde katlayarak devam edin. Şimdi bu şekilde ben yedi sıra çıkacağım. yedi sıra çıktım. Şu şekilde. yedi sıra çıktığınızı nereden anlayacaksınız? Şu kısımdan, yani ilk zürafayı, son yaptığınız zürafayı baz alarak çapraz bir şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olarak şu şekilde aşağıya doğru sayabilirsiniz. Şimdi bir sonraki zürafanın içerisinden dıştan içeriye doğru iğnemi geçiriyorum. Şu şekilde. İkincisine de aynı işlemi yapıyorum. Dıştan içeriye doğru iğnemi çekiyorum. Şu şekilde her zürafaya aynı işlemi yapacağım. Dıştan içeriye iğnemi zürafalarımın arasından ipimi yürüteceğim. Şu şekilde. Evet. Başladığım yere kadar geldim. Geldikten sonra yavaş yavaş çevire çevire ipinizi çekerek büzüştürün uç kısmı. Şu şekli alacak. Daha sonra iğnemi orta kısımdan geçiriyorum. Alt kısmın ortasından çıkartıyorum.
Şimdi üstten aşağıya doğru bastırın. Bastırdıktan sonra alttan geçirdiğim ipi çekiyorum ki sıkılaştırıyorum. Şu kısmı, şu uç kısmı. Sonra orta kısım boş kaldı, alt kısmın ortası. O kısmı da alttaki ipimi çekerek büzüyorum. Gördüğünüz gibi her iki tarafı da kapattım. Kapattıktan sonra burada düğüm atıyorum şu şekilde. Bunu üç kere yapmanız yeterli olacak. Şu şekilde şuraya yanlış yaptık. iki, üç. Tamam. Orta tomurcuğumuzu da bu şekilde yapmış olduk. Şimdi iğne ipimden çıkartayım. Pay bıraktığım iple iki ipi sabitleyelim. Daha sonra ikisini iğneme geçireceğim. Geçirdim. Yapmış olduğum yıldız çiçeğimin ortasından geçirdim. Şu şekilde. Geçirdikten sonra iplerimden bir tanesini alıyorum ve kahverengi ipimle düğüm atıyorum. Şu şekilde. Bir tane daha atıyorum. Bunu üç kez yapın burada. Sıkıca attım. Attıktan sonra diğer ipimi alıyorum ve onunla da üç kez düğüm atıyorum. Siz daha farklı şekilde de düğüm atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yıldız çiçeğimizin son hali bu şekilde alıyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.